Var olan şu, şu anki sürecin devamlılığı kadınların aslında alanlardaki aktivitelerine bağlı. Kadınların aslında e, nelere dayalı çalışmalar yürüttüğüne bağlı. Bundan dolayı bizim kadınlara çağrımız şu şekilde olur: bu sürece sahip çıkmaları ve bu sürecin aslında getirisinin bütün bir topluma ait olacağı e, kanısıyla bu alanlarda Kürt-Türk fark etmeksizin bu çağrıya ayak uydurmaları ve barış sürecinin aslında hızlandırılması gereken e, zeminlerde ve hukuki yapıların tamamlanmasına yönelik çalışmalar yürütmesi ve bunu da halkla iç içe yapmaları noktasında bir önerimiz olur. Zaten Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan şunu söyledi: yani bir barış süreci varsa kadınlar öncülüğünde olacak bir barış süreci. Ve bu noktada Bese Hozat'ın da öncülüğünde ilk barış grubunun silah yakma eylemi aslında bu sürecin kadınların eliyle gerçekleşeceği ve kadınların e, toplumsal alandaki varlığıyla e, gelişebileceği noktasındaki e, önemi arz ediyor. Bu noktada aslında bizim için önemlidir. Kadınların her zaman toplumların bütününde barışı getiren, barışı e, temsil eden bir noktada olmaları bizim için önemlidir. Yani bizim de kendi kültürel yapımızda bir annenin eşarbını yere atması aslında bu savaşın bitmesi ve barışın getirilmesi anlamına getirilen bir kültür iken şu anki süreçte e, silahların bırakılması, silahların yakılması, yine kadınların öncülüğünde yapılması aslında aynı anlamı taşıyor yani.